Evet arkadaşlar. Truva atı, Truva filminin çekildiği at. O film bittikten o burada çekildi Truva filmi Çanakkale'de. Truva filmi bittikten sonra işte bu atı buraya Çanakkale'ye hediye ettiler. Gördüğünüz gibi böyle ne. Şimdi karşıya geçtik. Aynalı Çarşı'ya falan gideceğiz inşallah. Durum bu. İşte Truva atı. O Truva, Truva film var. Aşil var orada. Hektor falan var. İşte Truva filminin çekildiği at. Çanakkale Belediyesi'ne hediye ettiler bu atı. Şu an burada. İşte burada o Truva filminin maketi Truva Truva yazıyor. İlk yerleşim alanlarındandır. Truva Anadolu'daki ilk yerleşim alanlarındanmış. İşte buraya onun süsünü yapmışlar. Maketini. Truva şehrinin bu şekilde. Gözüküyor mu bilmiyorum. Camaken bu şekilde maketini yapmışlar. Burada da güneş saati var. Bakın güneş şu an dördü mü gösteriyor? Bakalım. Abi saat doğru gösteriyor hakikaten de. Gerçekten güneş saati doğru.
Beşten başlıyor, on dokuzda bitiyor.
Evet. Güneş saati. Eski Çinliler, Yunanlılar, Mısırlar ve Romalılar tarafından yaygın olarak kullanılan güneş saatleri İslam ülkelerinde daha ayrıntılı ve hassas olarak üretilmiş. Durum bu. Şimdi Aynalı Çarşı'ya gidiyoruz arkadaşlar. Burası da liman. Truva atı. Evet. Bursa Aynalı Çarşı.
Çeyrek altın.
Baba.
Hı.
Zippo çakmak var mı? Böyle Zippo. E anne sen de?
Taşı yok.
Baba bir şey yapsana bana versin. Bana şey yapsın. Bir tane Zippo alalım.
Bunlar ne kadar?
Değil mi?
Neden? İki saat lafa tutuyorum ya. Bir dakika. Kaybetmeyin. Annem bana sekiz yüz lira verdi. Yalnız.
Kameranın önünde bile değil.
İşte bu Çanakkale Aynalı Çarşısı'nı geziyoruz. Burada her çeşit hediyelik eşyalar var. İşte buraya gelip gezmeye gelenler geri dönerken alsınlar diye hediyelik eşyalar var, giyim eşyaları var. Bu şekilde işte mümkün mertebe size çekmeye çalışıyorum. Çanakkale Aynalı Çarşı ama bu o yarımada değil, karşı tarafta yani Aynalı Çarşı, Truva atının olduğu yerde. Gördüğünüz gibi burada çeşit çeşit, hatta kuyumcular da var hemen bu çarşının bitişinde. Altın, gümüş türü şeyler. Burada her türlü şey mevcut yani hediyelik eşya, takılar var, kolyeler var. Züccaciye, kap, kacak, öyle şeyler hepsi mevcut yani böyle burada.
İşte bize gelmişken en son burayı da bir gezelim dedik. Ondan sonra çıkacağız yani Allah izin verirse sağ salim inşallah. Bu şekilde biz bakıcıyız, alıcı değiliz ama işte gözümüz bir şeyde kalırsa yine alıyoruz o şekilde. Burada yani bakın gördüğünüz gibi ne ararsanız var yani mevcut. Giyim eşyaları da var böyle burada. Takı, takı da var, ziynet eşyası da var yani. Hemen hemen gelen herkes de uğrardır yani bu Aynalı Çarşı'ya. İşte şimdi çıkışta bir yemek yiyeceğiz böyle buradan çıkınca. Sonra yavaş yavaş yolumuza gideriz inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çanakkale turumuzu bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Çanakkale Aynalı Çarşı son durağımızdı. Buradan sonra istikamet Kocaeli. Tarihi bir çarşı.